Kısa bir aradan sonra arkadaşlar yeni bir soruyla beraberiz. Yukarıdakilerden hangilerinin gerçekleşmesinde Mustafa Kemal Paşa'nın etkisinin olduğu söylenebilir? Öncelikle çok güzel bir soru olduğunu belirtmek durumundayım. Hemen birinci seçeneğe bakalım. Muş ve Bitlis'in Ruslardan geri alınması Mustafa Kemal'in Kafkas cephesinde elde ettiği önemli bir başarıdır. Hatta bu başarısından dolayı Mustafa Kemal'e Altın Kılıç madalyası verilmiştir. Hemen ikinci seçeneğe bakalım. Anafartalar ve Arıburnu savaşlarının kazanılması Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde elde ettiği başarıdır. Aman dikkat, bu başarısından dolayı Mustafa Kemal'in rütbesi savaş sırasında albaylığa yükselmiştir. Hemen üçüncü seçeneğe bakıyoruz. Derne ve Tobruk'ta İtalyanların püskürtülmesi Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'nda elde ettiği ilk askeri başarısıdır. Sonuç olarak bir, iki, üç bu sorunun doğru seçeneği Edirne şıkkıdır. Soru kırk dört. Mustafa Kemal Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda yukarıdaki cephelerin hangilerinde görev yapmıştır? Hemen hatırlıyoruz. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptığı üç cephe Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cephesi. Şıklara baktığımızda bir Çanakkale evet, iki Kafkas cephesi evet, dört Suriye-Filistin cephesi evet. Yani doğru cevap bir, iki ve dört Denizli seçeneğidir diyoruz. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar ile İstanbul, Boğazlar ve Doğu Anadolu'nun Rusya'ya verilmesi kararlaştırılmıştır. Ancak Sevr Antlaşması'nda böyle bir hüküm yer almamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenidir? Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar, bu bir çıkmış K P S S sorusudur. Bu duruma yol açan etken bin dokuz yüz on yedi Bolşevik ihtilalinden dolayı Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesidir. Yani bu sorunun doğru seçeneği Adana, Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesidir. Hemen yeni sorumuzu görelim. Paris Barış Konferansı'nda kendisinin yönetme becerisinden yoksun toplumların bir süre için güçlü devletlerin himayesinde yaşamasının benimsenmesi hangi uygulamanın yaygınlaşmasını sağlamıştır? Daha önceki sorularda da belirttiğim gibi arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı sonunda asla sömürgecilik bitmemiş, imaj değiştirerek manda ve himaye adını almıştır. Seçeneklere baktığımızda bu sorunun cevabı mandaterlik, yalnız bir, yani A seçeneğidir diyoruz.
Yunanistan İzmir'in işgaline ortam hazırlamak üzere hangi politikaları uygulamıştır? Rum göçmen yerleştirme. Arkadaşlar, Paris Barış Konferansı'nda gerek İngiltere gerekse Yunanistan İzmir'in işgalini dünya kamuoyuna haklı gösterebilmek için şöyle bir iddia ortaya atmışlardır. Batı Anadolu'da yaşayan Rum nüfus çoğunluktadır ve Rumlar Türkler tarafından katledilmektedir. Sonuç itibariyle Yunanistan bu asılsız iddiayı gerçeğe dönüştürebilmek için ülkesinden pek çok Rum'u getirmiş, özellikle de göçmen altında bu Rumlar Doğu Karadeniz bölgesine yerleştirilmiştir. İkinci seçeneğe baktığımızda tarihsel bağlarının olduğu propagandasını yapma. Evet, Yunanistan beş yüz yıl Osmanlı egemenliğinde yaşamış bir azınlık olarak eski Bizans İmparatorluğu'yla bağlarının olduğunu ileri sürerek bu işgale hukuki geçerlilik kazandırmak istemiştir. Üçüncü seçeneğe dikkat, nüfus mübadelesini kabul etme. Sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar geldiğimiz derslerimizde böyle bir konudan bahsetmedik. Çünkü nüfus mübadelesi bin dokuz yüz otuz yılında Türkiye ile Yunanistan arasında Türklerle Rumların karşılıklı yer değiştirdiği önemli bir dış politika olayıdır. Doğal olarak doğru cevap bir ve iki, yani doğru seçeneğimiz Denizli seçeneğidir diyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada bulunduğu görev aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şunu söyleyeyim, bu bir çıkmış ön lisans sorusudur arkadaşlar. Tamamen bilgi sorusudur. Bilmekten başka çaremiz yok. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada bulunduğu görev Bulgaristan'da Sofya Ateşe Militerliğidir. Doğru cevap Adana seçeneği. Hemen gelsin arkadaşlar diğer sorularımız. Mustafa Kemal Paşa yukarıdaki savaşların hangilerinde halkı örgütleyerek direnişe geçirmiştir? Güzel bir soru. Trablusgarp Savaşı'nda Derne ve Tobruk'ta yerel halkı örgütleyen Mustafa Kemal'dir. Balkan Savaşı'nda arkadaşlar, özellikle Birinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal görev almamıştır. İkinci Balkan Savaşı'nda ise Edirne'nin Bulgaristan'dan geri alınmasında Enver Paşa'nın yanında yer alan isim Mustafa Kemal'dir. Ama Birinci Balkan Savaşı'nda görev almadığı için İkinci Balkan Savaşı'nda da Mustafa Kemal'in halkı örgütleme gibi bir durumu söz konusu değildir. Üçüncü seçeneğe baktığımızda tabii ki de Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkını genelgelerle ve kongrelerle örgütleyen bizzat Mustafa Kemal'dir.
Doğal olarak Mustafa Kemal'in halkı örgütlediği savaşlar Trablusgarp Savaşı ve Kurtuluş Savaşı. Doğru seçeneğimiz bir ve üç, yani Denizli seçeneğidir. Yeni soruyla devam ediyoruz. Yunan işgalinin haksız olduğunu belirleyen ilk uluslararası belge aşağıdakilerden hangisidir? Kesinlikle bu soru bilgi sorusudur. Cevap Amiral Bristol raporu. Sevgili arkadaşlar, Batı Anadolu'da Yunan işgal ve katliamları artınca dünya kamuoyundan inanılmaz bir tepki gelmiş. İtilaf devletleri Batı Anadolu'da inceleme yapmak üzere Amiral Bristol heyetini Batı Anadolu'ya göndermiş ve bu rapor son derece tarafsız, objektif bir rapor olduğu için de İzmir'in işgalinin haksızlığını kanıtlayan uluslararası tarafsız ilk rapor Amiral Bristol raporudur. Doğru seçeneğimiz Bursa diyoruz. Yeni bir soruyla devam ediyoruz. İtilaf devletleri Ege bölgesinde ilerlemeye çalışan Yunan ordusuna zaman kazandırmak amacıyla hangi eyleme başvurmuşlardır? Milne hattını çizme. Kuvayi Milliye Batı cephesinde Yunan ordusunu yıpratınca Yunanistan İngiliz General Milne'ye başvurarak Kuvayi Milliye ile Yunan ordusu arasına bir sınır çizilmesini istemiş ve İngiliz General Milne Aydın'dan Kuşadası'na kadar bir sınır çizmiştir. Ancak Kuvayi Milliye bu sınırı asla kabul etmemiştir. İkinci seçeneğe bakalım. Amiral Bristol'ü bölgeye gönderme. Az önce de söylediğim gibi Yunan işgal ve katliamlarına dünya kamuoyundan, Türk kamuoyundan tepki gelince İtilaf Devletleri Amiral Bristol heyetini Batı Anadolu'ya göndererek Yunanistan'a bir nefes aldırmak istemişlerdir. Yani bir ve iki, e, ikinci seçenekte Yunan ordusuna ya da Yunan tarafına bir nefes aldırmak söz konusudur. Üçüncü seçeneğe baktığımızda Bilecik görüşmesi. Sevgili arkadaşlar, Bilecik görüşmesi İstanbul hükümetinin T B M M'nin varlığını ilk kez resmen tanıdığı görüşmedir ve soruyla hiç ilgisi yoktur. Cevabımız bir ve iki, yani Denizli seçeneğidir.
Yeni sorumuz gelsin. Milli mücadele sürecinde milli cemiyetlerden birçoğunun bölgelerindeki nüfusu etnik bakımdan araştırmaları ve bunu basın yoluyla ilan etmelerinin hangi devlet veya kuruluşlardan hangilerini etkilemeye yönelik olduğu savunulabilir? A B D'nin yayımladığı Wilson ilkelerinde şöyle bir madde vardı. Her ulus nerede çoğunluktaysa orada devlet kurabilir, kendi kendisini yönetebilir. Doğal olarak milli cemiyetlerin kendi bölgesinde Türk nüfusunun çoğunlukta olduğunu kanıtlamak istemelerinde A B D'yi ikna etme duygusu vardır. İkinci seçeneğe baktığımızda arkadaşlar, Paris Barış Konferansı'nda az önce söylediğim gibi İngiltere'nin ve Yunanistan'ın Batı Anadolu'da Rum nüfus çoğunluktadır iddiasını çürütmek kesinlikle vardır. Üçüncü seçeneğe baktığımızda Milletler Cemiyeti'nin tarzı şudur: uluslararası sorunlar barış yoluyla çözümlenmelidir, savaş yoluyla çözümlenmemelidir. Doğal olarak milli cemiyetlerimiz bizim bölgemizde Türk nüfusu çoğunluktadır derken A B D'yi Paris Barış Konferansı'nda söylenen asılsız iddiaları ve Milletler Cemiyeti'ni ikna etme duygusu vardır ve doğru seçeneğimiz bir, iki, üç Edirne seçeneğidir. Yeni sorumuza bakıyoruz hemen. Paris Barış Konferansı'nda İzmir'de Rum nüfusunun çoğunlukta olduğuna ikna edilmiş olan A B D yönetimi hangi raporla bu durumun gerçek dışı olduğunu tespit etmiştir? Yunanistan'ın İzmir'i işgalini, haksızlığını kanıtlayan tarafsız uluslararası ilk rapor Amiral Bristol raporudur. Milna hattı Kuvayi Milliye ile Yunan ordusu arasına çizilen sınırdır. Harbord raporu ise A B D'nin Vilayat-ı Sitte'yi incelemek üzere Doğu Anadolu bölgesine gönderdiği heyetin adıdır. Doğal olarak bu sorunun cevabı yalnız bir Amiral Bristol heyeti. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir ya da Adana seçeneğidir. Hemen yeni sorumuz gelsin. İngiltere Musul'u aşağıdakilerden hangisine dayanarak işgal etmiştir? Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesi ne diyordu?
İtilaf devletleri Anadolu'da güvenliklerini tehlikeye sokan bir durum olursa istediğimiz stratejik noktaları işgal edebiliriz. Sonuç olarak İngiltere Musul'u Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesine dayanarak işgal etmiştir. Sorumuzun doğru seçeneği Mondros Ateşkes Antlaşması Adana seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza bakalım. Yukarıdaki cemiyetlerden hangilerinin Türk ulusunun gücüne inanmadıkları söylenebilir? Yani bu soru bizden şunu istiyor arkadaşlar. Zararlı cemiyetler hangileri? İngiliz Muhipleri Cemiyeti çok tehlikeli bir cemiyet. Kurucusu Said Molla ama geri plandaki gizli yönetici İngiliz Rahip Frew. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin amacı Osmanlı Devleti'ni İngiliz himayesi yapmak, yani zararlı cemiyet. Wilson İlkeleri Cemiyeti Osmanlı aydınlarının kurduğu cemiyettir ve bu cemiyet Sivas Kongresi'ne kadar A B D mandasını desteklemiştir. Kilikyalılar Cemiyeti Adana Çukurova bölgesinde Fransız ve Ermeni işgalleriyle mücadele eden Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerindendir. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'in işgaline tepki olarak kurulan ve Yunanistan'ın İzmir'i ilhak etmesine izin vermeyen yararlı cemiyettir. Doğal olarak soru bizden zararlı cemiyetleri istediği için İngiliz muhipleri, Wilson ilkeleri bir ve iki, yani bu sorunun doğru seçeneği Ceyhan seçeneğidir diyoruz ve yeni sorumuzla devam ediyoruz. Anadolu'da işgallerin başlamasıyla birlikte ortaya çıkan Kuvayi Milliyecilerin milli mücadele içindeki rolleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğine bakıyoruz. Milli mücadele ruhunu canlı tutmaları. Evet, işgallere tepki olarak Türk halkının gösterdiği ilk tepki müdafaa-i hukuk adı verilen direniş cemiyetlerinin kurulması. Türk halkının işgallere tepki olarak gösterdiği ikinci tepki gönüllü silahsı, silahlı birlikler olan Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkmasıdır ki Kuvayi Milliye milli bilinci canlı tutmayı başarmıştır. B seçeneğine bakıyoruz. Azınlık hareketlerini önemli ölçüde önlemeleri. Rumların ve Ermenilerin yaptığı olumsuz tavırlara karşılık Kuvayi Milliye mücadele etmeyi başarmıştır. C seçeneğine bakalım. Bazı bölgeleri işgalden kurtarmaları.
Arkadaşlar evet, Güney cephesinde örnek veriyorum Adana, Antep, Maraş, Kuvayi Milliye ruhuyla kurtarılmıştır. C seçeneği doğrudur. D seçeneğine bakalım. Mücadeleyi tamamen hukuk kuralları içinde yürütmeleri, maalesef bu madde Kuvayi Milliye'nin olumsuz yönüdür. Çünkü Kuvayi Milliye gönüllü, silahlı, düzensiz, disiplinsiz, dağınık, emir komuta zinciri olmayan çete birlikleri şeklinde adlandırılır. Maalesef bazı uygulamalarda hukuk kuralları dışına çıktıkları bilinir. Örneğin dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmide T B M M'nin düzenli orduyu kurmasının en önemli sebeplerinden biri de Kuvayi Milliye'nin hukuk dışı davranışlarıdır. Sonuç olarak bu sorunun doğru seçeneği Denizli diyoruz. Mücadeleyi tamamen hukuk kuralları içinde yürütmeleri Kuvayi Milliye ile ilgili yanlış bilgidir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İngilizler tarafından hazırlanan ve Türk-Yunan askerleri arasında çekilecek hattı belirleyen rapordur? Daha önceki sorularda ifade ettiğim gibi İngiliz General Milne'nin Aydın'dan Kuşadası'na kadar çizdiği Milne hattı raporudur. Bu sorunun doğru cevabı Denizli seçeneğidir. Milletler Cemiyeti'nin yeni sömürge düzeni olarak benimsemiş olduğu mandaterlik sisteminin hangi cemiyetler tarafından benimsendiği söylenebilir? Bir önceki soruda da söylemiştim. Wilson Prensipleri Cemiyeti A B D mandasını ve himayesini savunmuştur. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ise İngiliz manda ve himayesini savunmuştur. Milli Kongre Cemiyeti, Müdafaa Hukuk Cemiyetleri içerisinde bir istisnadır. Ulusal olan tek cemiyettir. Bu cemiyetin kurucusu Doktor Esat Işık'tır ve bu cemiyetin amacı Türk halkının haklı davasını basın yayın yoluyla dünya kamuoyuna duyurabilmektir. Ayrıca Milli Kongre Cemiyeti Kuvayi Milliye terimini ilk kez kullanan ve tüm bölgesel cemiyetlerin tek çatı altında birleştirilmesini savunan cemiyettir. Doğal olarak sorunun bizden istediği İngiliz ve A B D mandalarını savunan cemiyettir. Bu sorunun doğru cevabı bir ve iki yani Bursa seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza bakalım. Milli cemiyetler ve mücadele önceliği verdiği azınlık cemiyetleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmemiştir?
İzmir Reddi İlhak Cemiyeti Batı Anadolu'da kurulduğuna göre, Yunan işgal ve katliamlarına tepki gösterdiğine göre Etniki Eterya doğru bir eşleştirmedir. Çünkü Etniki Eterya Rumların kurduğu ve Megola İdea ülküsünü benimseyen, eski Bizans İmparatorluğunu canlandırmak isteyen cemiyettir. Kilikyalılar Fransız ve Ermeni işgallerine karşı e, güneyde, güney cephemizde Adana Çukurova bölgesinde Fransız ve Ermeni işgalleriyle uğraşan cemiyettir. Kordos ise Doğu Karadeniz'e göçmen adı altında Rum çetelerini yerleştiren Rum cemiyetidir. Yani B seçeneğindeki eşleştirme kesinlikle doğru değildir. Bu sorunun cevabı Bursa seçeneği diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü sunumumuz burada sona ermiştir. Öncelikle sizden istediğim, lütfen sağlığınıza dikkat edin, sağlıkla kalın, evde kalın ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Uzman Kariyer ailesi her daim yanınızda olacak. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum.